Neredesin sen şimdi? Hı?
Abu.
Hamburg. Hamburg sokaklarında geziyoruz Doğanaz'la. Babasıyla. <laughs> Doğanaz. Arkadaşlar böyle. Bakın. Çok güzel. Böyle süslenmiş, ışıklandırılmış ağaçlar, binalar. Evet şu. Aa, Mesut sen sürer misin?
Bağlar mısın?
Hı.
Bak.
Onu takma artık ya.
Yok tamam, gerek yok, tamam babacığım.
Takma takma.
Niye?
Takmana gerek yok. Bakın arkadaşlar.
Neden tamam?
Ver.
Niye tamam geliyor?
Bilmem.
Biraz dinlen sonra yine tak oğlum.
Evet şimdi Hamburg sokaklarındayız. Daha güzel yerler vardı aslında. Geçtik biz orayı ya, değil mi? Şimdi oralara doğru gideceğiz tekrar. Hava kapalı, hafif yağışlı böyle. Yağışlı dedim, çok çok az çiseliyor. Değil mi Mesut?
Evet.
<laughs> Ağzından buhar çıktı Mesut.
Çok güzel. Soğuk çünkü hava.
<laughs> Evet.
Ben çok buz gibi oldu.
Anneciğim battaniyenin üstünü örtelim mi bence? <clears throat> Neden örtmüyorsun anlamıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu anda burada saat beş buçuk. Akşam beş buçuk arkadaşlar. Hamburg sokakları. Arkadaşlar gerçekten Hamburg'da yani o kadar çok Türk var ki burada hiç yabancılık çekmiyorsunuz. Derler ya elinizi çar- çarptığınız kişi Türktür diye. Abartısız gerçekten öyle. Hadi gelin. <laughs> Doğanaz. Sevdin mi buraları Doğanaz? Doğanaz da çok sevdi arkadaşlar buraları. Bakın. Hava hafif esiyor ama o da normal ya sonuçta. Kış ayı.
Bakar mısın şu binanın güzelliğine arkadaşlar?
Dede. Dede.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Bizi bekle bizi. Bekle.
Bakın.
Bizi bekle.
Şöyle. Burası Hamburg arkadaşlar.
Bizi bekle.
<laughs> DoğaNaz dedesine sesleniyor bizi bekle diye.
Bekle.
Ne oldu DoğaNaz?
Bekle. Bekle.
<laughs>
Beklesene. Bekle.
Dedesi de orada. <laughs>
Bekle. Bizi bekle bizi.
Şöyle yapayım kalp. Siz tamamlayın arkadaşlar. <laughs>
He?
<laughs>
Aa, canlı yayın yapıyor. Çok güzel mi?
Bakın binaları ışıklandırılması falan çok güzel arkadaşlar. Bir şey değil ablam.
Nereye?
Bakın. <laughs> Bu da, bakın bir Türk. <laughs> Bir Türk. <laughs> Kime denk gelirseniz arkadaşlar gerçekten Türk, hiç yabancılık çekmiyorsunuz.
Anne eve gidiyor. Baba nereye gidiyor?
Şöyle sokağını göstereyim arkadaşlar size.
Türk mü dedi orada?
Nereye?
elli kuruş ver mi?
Dediysen topla orayı, toparla dedi.
Azerbaycan'da da Azerbaycan'da da saat sekizmiş Mesut.
Aa, Azerbaycan, Azerbaycan'ı çok seviyoruz.
Selamlar arkadaşlar. Evet, Azerbaycan bizim
Can Azerbaycan.
elli kuruş var mı?
kardeş ülkemiz, çok seviyoruz.
elli kuruş dilencileri para istiyor bak.
<laughs> Yine.
Hamburg dilencisi. <laughs> Geldiğimizden beri peşimizi bırakmadı ya.
<laughs> Evet. <laughs> Anneciğim.
Anne Azerbaycan ne?
Azerbaycan var ya anneciğim, bizim kardeş ülkemiz.
Azerbaycan, Azerbaycan Türkiye gibi ülke.
Kardeş ülkemiz anneciğim.
Bu B M W Tuğçe. Bu B M W yedi seri.
Ablam burası Hamburg.
B M W, B M W.
Anne
Bakın. Efendim anneciğim.
Azerbaycan nerede?
Bu B M W'nin en son modeli.
Anne Azerbaycan nerede?
Anneciğim.
Türkiye'ye yakın, İzmir'e yakın babacığım.
Anneciğim bizim ülkemize yakın.
İzmir'e mi?
Bizden de selamlar.
O zaman da onların evine gidelim.
Can kardeşlerimiz.
Onların evine mi gidelim?
Evet.
Tamam.
Yedi
Niye?
Şöyle göstereyim size arkadaşlar Hamburg sokaklarını. Ben beğendim Hamburg'u.
Beşli Frau, guck mal. Popo, popo, popo.
Geziyoruz ablam. Selamlar arkadaşlar. Hamburg ablam burası. Şurası da nehir.
Gel gel burada da.
Yok, Azerbaycan'da değiliz arkadaşlar. Hamburg'dayız.
Almanya.
Almanya, Hamburg.
elli kuruş var mı, elli kuruş?
Almanya.
Şu-
Abi senin dediğin evler var ya.
Aha.
Bakın arkadaşlar nehirin güzelliğine.
Ha o burası mı? Ha o sürekli çekim yaptıkları yer bura mı?
Burada bak bu köprü. Bu evlerin bak görüyor musun?
Aa çok güzelmiş.
Bodrum katları hep suyun altında.
Ben yüzeceğim.
Bakın.
Ben yüzeceğim.
<laughs> Mesut atlıyor suya.
Üstümü çıkarıyorum. Suya atlayacağım.
Azerbaycan'a gelmeyi çok istiyoruz arkadaşlar.
Ben yüzeceğim. Ben yüzeceğim.
İnşallah o da nasip olur.
Tamam.
Arkadaşlar diyor ki Azerbaycan'a da gelin.
Yüzülür mü bu suda?
Ha, yüzülür.
Yüzülür mü? DoğaNaz ben yüzeyim mi?
Çok sıcak su.
Çok sıcak.
Sıcak su artık eksi kaç derece bilmiyoruz.
Hava da sıcak.
İnşallah seninle. Bakın nehir. Teşekkürler ablam. Live in the moment.
Anne, Azerbaycan'ı gösterir misin?
Anneciğim internetten bakalım. İnşallah oraya da gideriz. İnternetten göstereyim tamam mı sana? Bakın arkadaşlar. Şu giden grup bizim arkadaşlar. Bizim grup. <laughs> Otelde kalmıyoruz arkadaşlar. Kardeşimin yanında kalıyoruz. Yeni yıl evet Almanya'da olacağız. Hollanda değil burası, e, Almanya'nın Hamburg şehri.
Merhaba. Nasılsınız abi?
İstiklal'e de benziyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar bugün her yer tatil çünkü e, Noel olduğu için bugün tatil, her yer kapalı. O yüzden boş. Nereye gidiyorsun Mesut?
Hallo.
<laughs>
Wie geht es euch? Feino.
Oo Mesut, Almancayı söktün sana, bravo.
Ja, ja. Ich kann Deutsch.
<laughs> Oo, harikasın.
Ich kann Deutsch. Ja, ja.
Amin amin. Live in the moment. İnşallah bütün herkes, bütün insanlık için güzel bir yıl olur. Şöyle göstereyim. Şu kalpleri tamamlıyoruz size için arkadaşlar. Şöyle.
Allah Allah. Allah
Evet değil mi arkadaşlar? <laughs>
Allah.
Aa, DoğaNaz bak adama bak.
Evet.
Değil mi?
Bakın size ne göstereceğiz arkadaşlar. <laughs> Uzaylı gibi giyinmişler.
DoğaNaz'da şu kıyafetleri alsak mı ya? Bundan alsak mı, olur mu bize DoğaNaz?
Olur olur.
Alalım bundan.
<laughs> Olur.
Ben giyinmek istiyorum böyle ya. Ben bundan istiyorum.
Çok teşekkürler Live in the Moment.
Bana alır mısınız bundan?
Alırız alırız.
Bana bundan alın.
Tamam, sana ondan alırız Mesut. Hadi gidelim gel.
Ne?
Efendim anneciğim.
Hallo, wie geht es euch?
<laughs>
Freunde?
Oy.
Pelin
Oy.
Yok anneciğim. Pelin suyu evde bıraktık.
Pelin Su.
Bakın arkadaşlar.
Benim evet.
Pelinsu elli kuruş var mı Pelinsu?
Evet evet öyle bir mağaza.
Alman, Alman dilencileri böyle üç gün takılıyor peşine bak.
Hava evet. Kapalı, gerçekten hava kapalı arkadaşlar burada hep. Böyle bir yağış oluyor,
Hallo, wie geht es euch?
Ya.
bitiyor.
Oy. Oy.
Öyle.
Çoğul kullanıyorsun abi orada.
Freunde.
Siz de
Freunde. Euch Freunde.
Bakın.
Şarap ikram et.
Şöyle bakın nehri göstereyim size tekrar bir de. Böyle şu İtalya'daki gibi evler, binalar su altında. Selam arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar tekrar açarım ben canlı yayını. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.